Günaydın.
Günaydın.
Biz daha yeni uyandık arkadaşlar. Saat on iki buçuk. Hatta biraz daha geç olabilir biz videoyu açana kadar.
Birazdan kahvaltımızı hazırlayacağız. Kızları uyandıracağız.
Karnım o kadar aç ki şu an kızlar uyanmasını bekliyorum sadece. Bu arada ojelerim bir var biri yok benim.
<laughs>
<laughs> Buse terörü arkadaşlar. Buse sürekli bana tırnak yapmaya çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi kahvaltı etmeye gidelim. Hoşçakalın. Kahvaltıda ne yesek ne yesek ne yesek. Yumurta yiyeceğiz tabii ki ama omlet mi suda yumurta mı kararsızım. Hep bunun tartışması oluyor.
Ben suda diyorum.
Ben omlet canım istiyor şu an yine.
Suda yapalım ya.
Kaşarlı böyle salamlı omlet canım istemedi mi?
Hı hı.
Tamam, hadi bugün suda olsun ya, omlet yiyelim. <laughs> Öyle yapabiliriz tabii.
Akşamdan kalma pilavı yiyorum. Çok güzel.
Ya dur.
Ablam börek getirmiş. Kıymalı. Ay alamadım ya.
Beş yumurta koydum. Yeter diye düşünüyorum.
Yeşillik. Vazgeçemeyiz. Bu arada taktık. Sürekli roka ve maydanoz yiyoruz. Bu nasıl açılacak ya? Bunu nasıl açabilirim? Aa açtım.
İşte.
İşte girl power. Görmedi İrem.
Bakmazsanız görmezsiniz kızlar.
İrem bu yanıyor kaç saattir altı bunun.
Daha ısınıyor.
Isınmış.
Tamam koy o zaman.
Bunlara bakmadım ya. Hı? Yanmış İrem.
Yanmamış, tam kızarmış. Çok yanmış.
Hı?
Yanmış. Kaçar tane koyacağız?
Üç.
Yumurtaların pişmesini bekliyoruz. Şu an biz en çok pişmiş hal yediğimiz için en son yani yiyoruz neredeyse. Kayısı falan yemiyoruz asla.
Evet ama öyle olunca hiç sağlıklı değilmiş diye biliyorum.
Sağlık benim için biraz daha şey ya. Bilmiyorum, tadı önemli benim için.
Tadı daha önemli.
Tadı daha önemli.
<laughs> Evet, yumurtalarımızı bekliyoruz.
Gerçekten daha önemli benim için.
Çok acıktık. Olunca şimdi yiyeceğiz.
Yumurtalar hazır. Tamam.
Sesi duydunuz. Bu demek ki yumurtalarımız hazır.
Hemen hemen hemen.
Ah, alamıyorum.
Evet. Yumurta soğutma yöntemi. Şu bu işe yarıyor mu bilmiyorum ama biz bu işi kullanıyoruz. Normalde buhar çıkıyor. <laughs> Gereksiz bir özellik.
Üf, çok sıcak. Domatesleri bu kadar büyük hiç sevmiyorum İrem.
Ben de öyle seviyorum. Tadı geliyor.
Ben tuzladım.
Neden haber vermedim? Öncelikle ben kahvaltı ederken konuşmayı falan sevmiyorum. O yüzden genelde <laughs> Netflix izliyoruz. O yüzden şimdi tekrar Netflix'ten.
Ben hiçbir şey izlemem. Boş boş duvara bakarım.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Oha. Ben gerçekten bir şey hiç yani en azından bir reklam bile izleyebilirim yani.
Ben bir şey, yani odaklanamıyorum ikisini aynı anda.
İzlemem lazım. Reklam olsa bile. Hatta genelde kahvaltı hazırlarken daha video aramaya başlıyorum. Ne izleyebilirim diye ondan sonra izlemeye başlıyorum.
Çok farklıyız yani bu konuda.
Galiba dizimiz var.
Ne dizimiz?
Breaking Bad, sen bundan yeni mi izledin yoksa?
En son bıraktığımız. Mi izledin diziyi?
Yok, izlemedim.
İrem'le birlikte dizi izliyoruz.
Evet, dizimiz Breaking Bad arkadaşlar. Kaç aydır izleyemiyoruz. Daha köydeyken köy vlogları var. O zaman tarihine bakın. Daha o zamandan başladık.
O zaman mı başladık biz o diziye?
Evet.
<laughs>
Sonra bir daha hiç izlemedik.
Ya evet, bir araya gelemiyoruz çünkü ben staj yapıyorum. Gün içinde yani çalışıyorum.
Ben de ders çalışıyorum.
İrem'in de dersleri var, sınavları falan var. Yani gün içinde izleyemiyoruz. Akşam da, akşam da izleyemiyoruz. Niye izleyemiyoruz?
Akşam hiçbir şey yapmıyoruz. Genelde ben başka şeylerle uğraşıyorum. Oyun falan oynuyorum.
Evet. Ben de zaten yorgun oluyorum. Sonra yatıyorum falan. O yüzden işte bir tek haftasonu yapabilirsek.
Evet.
O yüzden böyle ayda bir bölüm <laughs> falan.
O yüzden... Aa! Bugün başka bir şey izleyecektik. Şimdi biz yiyoruz. Bay bay.
Anlatsana dedim. O dedi kanka o kadar çok beş saatimi aldı bunu yapmak dedi.
Oha, tırnak yapmak beş saatin almış. Ama mermer desen.
<clears throat> Açık mı?
Açtım.
Allah tamam. Neyse soracaktım ama tabii sonradan şey yapmadım ama ince fırçayla yapıyormuş o sana dediğim fırçayla ve asetonla dağıta dağıta.
Deneyelim.
Bakarız.
Evet, şimdi arkadaşlar kahvaltı saat sonrası klasik kahve saatimiz geldi. Ve kim yapmak ister?
Ben değil.
Ben de değil.
Ben hiç değil.
<laughs> O yüzden o piti yapıyoruz. O piti piti.
T T Televizyon.
Çiğ köfte ne alaka?
Öyle bir şey yok.
İlk kez böyle bir şey.
Var.
Evet, şimdi karar verdik arkadaşlar. Buse çıktı. Ama kameralara gözükmek istemiyor.
Evet, sonunda artık bana denk gelmedi kahve yapma iş.
Sen ne zaman yaptın en son acaba? En son ben yaptım. Dün yaptım.
Yapmıştım. Birkaç gün önce yapmıştım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Birkaç gün önce olmayan da ben yaptım hep. Bir de biri istiyor, sonra biri diyor ki ben Türk kahvesi, biri filtre kahve, biri Nescafe, biri sütlü, biri sade, biri şekerli, biri...
Biri şekerli kahve, biri sade kahve.
Ha, yani bildiğim burada kendimi ben barista hissediyorum arkadaşlar. Beni bu durumlara sürüklüyorlar.
C V'ne yazabilirsin bu arada.
Oo, mantıklı.
Nasıl çıkmış o?
Arkadaşlar bugün cumartesi ve bugün sokağa çıkma yasağı var normalde. Zaten ben çıkamıyorum yaşımdan dolayı da. Bugün <laughs>
Ya kıyamam.
Bugün var, sokağa bir baktım caddeye herkes geziyor. Bu nasıl oldu?
Allah Allah.
Çünkü marketler yasak değil. Herkes market ayağının dışarı mı çıkıyor anlamadım.
Markete gidiyordurlar belki.
Hayır, öyle bir şey mi var? Markete gitmek serbest mi?
Evet. Evet evet arabayla falan gezmek yasakmış ama markete gitmek serbest.
Çok saçma.
Bakkal, fırın. Onlara gidiyorlar. Çok saçma gerçekten.
E ben o zaman markete diye giderim. Bakkala diye çıkıp sana gelesim var.
<laughs> Evet.
Yılbaşında herkes evde kalacak. Biz de böyle birazcık daha moral olsun diye, böyle biraz neşe katsın diye çam ağacı kurmaya karar verdik.
Aynen öyle. Şimdi onu getirdik. Kirli olduğu için yere koymadık dışı. Şimdi burada beraber sizinle kuralım.
Evet. Sizinle beraber süsleyeceğiz. <laughs>
<laughs> Buraları koyacağım.
Güzel sesimle size şarkı söylüyorum.
Bu arada ne kadar zor bir işmiş bu ağacı açmak.
Ya evet, ben yine yoruldum.
Ben yoruldum.
Dolap toplamadaki videomuz gibi şimdi yatmak istiyorum yere. Hiç bu işler bana göre değil ya.
Bu arada aynı anda Reels çekmeye çalışıyorum Instagram için. Yoruldum. Her yerde kamera bizi çekiyor. Açı ayarlamaya çalışıyorum. Buradan ayarlarsam burada çıkmıyorum. Buradan ayarlarsam burada çıkmıyorum. Yoruldum resmen. Bu işler çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar sosyal medya işleri hiç de gördüğünüz gözükmüyor mu?
İnşallah kafan gözüküyordur.
Eğileyim.
Bilmiyorum.
Ya hiç güzel açamamışsın ki buraları.
Nasıl ya? Nasıl yani? Bayağı uğraştım bunun için ben.
Ben de diyorum bayağı yaptı herhalde.
Zaten çok hızlı yapıyorsun.
<laughs> Yani işte arkadaşlar becerikli insanın hali başka oluyor.
Hep aynı muhabbetler ya. Hep aynı ya.
Ama öyleyim.
Nasıl yani ya?
Hem zekiyim hem becerikliyim.
Nasıl nasıl yani ya?
<laughs>
Nasıl yani?
Tamam ya yeter arka. Ya olduğu kadar yani.
Gayet yeterli. Şimdi artık süslemeye geçelim. En sevdiğim kısım süsleme, süsleme, süsleme.
Evet.
Tabii ki de. Hey! Şöyle koyalım bunu.
Yıldızı ben takıyorum.
Ya dur onu en sonunda beraber takalım Derya.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Ben takacağım. Ya ben ablayım.
Hayır. Ya ne alaka ne Derya en son beraber takalım ya.
<laughs> Hayır ben buldum.
<laughs> Nasıl sen buldun ya?
Tamam ikimiz birlikte. <laughs> Oradan sen buldun.
Ben gördüm ellemedim bilerek.
E ne yapayım?
Ya abla yapma.
Gel birlikte.
Ya, en son en son bitsin bütün.
Hayır. <laughs> Ya şimdi takalım.
Lan kırılacak ya, yapma. Hayır en son.
<laughs>
<laughs> Ya, ya en son takılır biter. Sen yapmayı bil.
Her şeyde en son diyorsun.
Ama nasıl en son diyorum, yalan atma. Bak sen çok güzel süsler var, hiçbirini takmıyorsun ki sen. Koy, yapacak bir şey yok. Niye öyle oluyor anlamadım.
Seni hipnoz ediyorum bak. Bana itaat et.
<laughs>
Bu kanalın sahibi benim. <laughs> Dediği oldu. En son takıyoruz.
Yıldızı.
Birlikte.
Yıldızı takıyoruz. Takma yeri yok ki bunun.
Takma yeri yokmuş.
Bizim o büyük yıldızımız nerede? Of ya of.
Neyse tamam.
Aldım. Aa.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Ben çok sevdim. <laughs> Arkadaşlar resmen perişan olmuşum. Şu tipime bakın. Yoruldum yani. Gerçekten yoruldum. Ağaç da çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Biraz dinleriz büyük ihtimalle.
Evet.
Bir de Reels videosu çektik. İşte onu düzenleyeceğim. Onu atacağım Instagram'a. Böyleydi. Devamını zaten çekerim. Çünkü burada tabii duramaz ama.
<gasps> İrem.
<laughs> Ya dur. Hemen takılmıyorum.
<laughs> Daha aşağıdan tut.
Aa, aşağı çıktı.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Işık bana... Kamerayı bırak da yardım etsene.
<laughs> Hayır, bu anları da çekmemiz lazım.
Başardım. Ay arkası buraya giden geldi. Aa!
<laughs> Düşün.
Tamam oldu.
Ay yoruldum.
Ulan beni rezil etti arkadaşlar. Ben şey yaparken düşürdüm olabilir. Şimdi onu çekiyorum ben. <laughs> Yere gırgır yapıyorsun.
Gırgır. Kimin evinde gırgır vardır ki?
Neden? Gırgır süper bir alet bu arada.
Hayır, süper bir alet de yok yani, iki bin yirmi yılında kimse de kalmamıştır. İnsanlar şu an şey, e, hayır hayır yeni bir alet var ya, yapay zeka robot kullanıyor iki bin yirmi yılında biz hala.
Süpürüyor direkt. Hmm. <laughs> Olsun.
Ama yine de güzel yani. Fiyat performans olarak.
<laughs> Gerçekten bayağı her şeyi alıyor. Bütün simleri bile aldı. Bu da ağacımız. Çok güzel. <gasps> Olamaz.
Ne oldu? <laughs>
Tamam, beğendin mi? Gerçekten çok güzel oldu. Anneanne. Beğendin mi?
Çok, çok güzel. Ay, bütün <laughs> kıyametler kopuyor <laughs> güzelliğine.
Arkadaşlar selam. Bugün tırnak yapıyoruz <laughs> Buse ile. Şimdi size biraz göstereyim. Tam olarak Noel konseptli yaptık. Kaç saattir bununla uğraşıyoruz. Yoruldum gerçekten ya. Ojelere falan bakın. Her yer battı. <laughs> Böyle. Selam arkadaşlar. Saat şu anda tam olarak on iki çeyrek geçiyor. Çayımızı içtik biz. İşlerimiz vardı, onları hallettik. Aslında videonun editini bile bitirdik. Şimdi Derya benim film sözüm vardı. Kaç gündür hep biz oyun oynuyoruz. O da film izleyelim diyordu.
Evet, beni hep yalnız bıraktılar.
<laughs> O yüzden şimdi filmimizi izleyeceğiz.
Filmimiz de müthiş bir şey yalnız.
<laughs> Hemen gösteriyorum. Evet, tam olarak da filmimiz bu arkadaşlar. Bu filmi aşırı izlemek istiyormuş Derya.
Aşırı izlemek istiyorum değil ama merak etmiştim. Çünkü ilki güzeldi.
Şimdi de
Tam bir romantik bir insan <laughs> olduğum için. Olsun, izleyelim, ne olacak yani.
evet, güzel bir aktivite. Öyle yani. İyi geceler, yarın videoya devam ederiz.
Evet, pazar gününden herkese günaydın. Pesmet yapıyorum arkadaşlar. Yani bizim göçmenlerde pesmet deniyor. Sizde ne deniyor? Büyük ihtimalle hamur kızartması deniyor olabilir.
Lokma. Lokma lokma deniyor.
Lokma tatlı olan galiba anneanne. Bunun içinde ha, pişi.
Bir şey deniyor.
Aynen pişi de deniyor. Ya mükemmel bir şey. Pazar kahvaltısının bence en güzel şeyi.
Selam herkese. Bugün kahvaltımızı ettik. Saat şu an bakayım. Tam olarak beşe çeyrek var. Yemek saati yaklaşıyor. Bize yemekleri yapmaya karar verdik. Bugünkü menümüzde
Top köfte, patates püresi ve kabak çorbası var. Buse, İrem, ben. Üçümüz birlikte yapacağız.
aynen öyle. Kabak çorbasını annem başlamış, yani kesmiş, doğramış, hepsini koymuş, onlar pişiyor. Ama devamını biz yapacağız. Aslında yapacak bir şey çok kalmamış da. Neyse işte biz bitireceğiz. Hep beraber yapalım yani, bu kadar.
Öncelikle top köftenin tarifine biz de tabii ki internetten bakıyoruz. Buse çok güzel bir tarif bulmuş. Kıymalarımızı çıkardık biz. Böyle bunlar şey yaptılar. Biz bir kilo kıymadan yapacağız. Bunun tarifini neredeyse üç katını koyacağız. Çünkü üç yüz gramlık yapmış. Şimdi ben malzemeleri çıkaracağım hemen. Sonra burada köfteyi kendimiz yoğuracağız arkadaşlar.
Tamam.
Ve şu an biliyorsunuz ki en korktuğum sebzedir. Sarımsak kesiyorum arkadaşlar. Kutuda ne var videomuzu <laughs> izleyenler bunu anlar. Ve gözlerim çok yandı. Sarımsak da göz yakıyor mu?
Yakıyor.
Acıysa yakabilir.
Soyuldu mu?
Hı.
Oha, gözüm kapalı soydu. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz üç katını yaptığımız için söylediğim gibi direkt makineye atacağız çünkü. Arkadaşlar bu de Reels çekiyor aynı anda.
<laughs> Dört kaşık koyuyoruz. Köfte baharı, kimyon ve karabiber koyacağız. Biraz kırmızı biber de koyabiliriz biz. Biz seviyoruz.
Tamam.
Üçer kaşık koyabilirsin. Çok acı olmasın. Dur bir saniye, ben onu çekmedim.
Ya kişiye göre değişir arkadaşlar bunu bu arada. Siz de ne kadar istiyorsanız o kadar koyun.
Şimdi
Evet, hayatında ilk kez köfte yoğuruyor Derya arkadaşlar. Hayatında ilk. Hadi iyice yoğur, öyle değil.
Nasıl?
Böyle sıkacaksın. Arkadaşlar Buse devraldı olayı, bakar mısınız nasıl yoğuruyor? <laughs> Devraldı bakın, parmak ucuyla şöyle şöyle yapıyordu.
Ya ne yapayım?
Çok çok narin bu kız ya.
Bilmiyorum.
Çok narin ya.
geliyorum hadi.
Arkadaşlar anneannem bir de bize pizza yapacakmış. Şimdi onu da beraber yapalım. Onu da size göstereyim nasıl yapıyor. Ev pizzası tadı da çok güzel, süper oluyor.
Evet.
<laughs> Bekleyin.
Herkes bayılır.
Anneannem üç saniyede hamur açtı arkadaşlar. Şaka şaka. <laughs> Bu bekleyen hamurdu. Tekrar ateşe koyacağız ve kaynadıktan sonra karabiber ekleyip bitiriyoruz. Şimdi çorba bitti sayıyorum. Biz pizzaya geçelim. Tam olarak şöyle pizzaya geçelim.
Pizzamız salçası konuldu. Salça sosu.
Az önce demiştim çorba bitti, anneannem de şimdi burada pizzayı dizmiş. Bitti mi pizza?
Hayır.
Ne yapacaksın daha?
Zeytin koyacağım.
Zeytin koyacağız, sonra bitti mi?
Fırına atacağız.
Fırına atacağız. Evet.
Ondan sonra çıkacağı vakitte kaşar.
Evet. En sonunda kaşar koyuyormuşuz. Kaşarlar eriyor ve hazır mı?
Nasıl?
Of, çok heyecanlandım arkadaşlar. Buse de burada patates püresini falan yaptı. Onun reels'ını çekti zaten. Patates püresi. Çorbayı da zaten anlatmışım. Şu an tekrar kaynıyor. Mutfak yani o kadar karışık, o kadar karışık ki yani. Burada bakar mısınız? Halimize bakın. Bittik yani, biz bittik, öldük.
Arkadaşlar yemeğimizi yaptık, yedik. Son halini size koyarız, gösteririz videodan sonra.
İki günlük vlog çektik sizinle beraber. Hoşunuza gittiyse ev halimiz, neler yapıyoruz, boş boş neler yapıyoruz <laughs> gerçekten sizinle paylaştık. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bize önerin, paylaşın.
Evet.
Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.